Onun da şöyle nanesini bırakıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Limonlarım var. Bunları değerlendirmem gerekiyor. Öncelikle güzel bir yıkıyorum. Yıkadığım limonları şimdi tekrar suya alıyorum. Tekrar suya almış olduğum limonların üzerine sirke döküyorum. Bir 10-15 dakika bu sirkeli suda bekleteceğim. Kabuğunda hiçbir şey kalmasın. Tekrar bol suyla yıkayıp süzgece alıyorum. Limonların şu tepe kısımlarını kesiyorum. Sonra şöyle doğruyorum. Yani bir limonu 8 parçaya bölüyorum. Doğramış olduğum limonların üzerine şeker alıyorum. Şimdi şekeriyle limonu ovuyorum. Buraya da içme suyu hazırladım. Gerçek limonata isteyenler için gerçek limonata böyle olur. Öyle sıkma filan değil. Limon suyunu görüyor musunuz? Şöyle bir kap aldım. Üzerine kevgiri koyuyorum. Eski deyimle kevgir. Elektir bu. Evet, şöyle alalım ve süzelim.
Bunun üzerine biraz içme suyu <clears throat> döküyorum. Tekrar. Evet, gördüğünüz gibi geriye sadece kabuk ve çekirdekler kaldı. Şimdi kevgiri boşaltıp tekrar aynı işlemi yapacağım. Suyun tamamını koymadım, kullanmadım. Bunu içeceğimiz zaman inceltebiliriz. Ağız tadımıza göre. Bu konsantre oluyor. Bunu bu şekilde dolaba kaldırabiliriz. Ve dediğim gibi içeceğimiz zaman biraz limon suyu üzerine suyla doldurup rahatlıkla tüketebiliriz. Evet, üzerinde ufak çekirdekler var. O yüzden de ikinci kez süzüyorum. İçerisinde hiçbir tortu kalmasın. Süzmüş olduğum kısmı şişeye dolduruyorum. Evet, şöyle iki şişe doldurduktan sonra griple mücadele eden oğluma şöyle biraz hazırlıyorum. Üzerine su dolduracağım. Evet arkadaşlar, şimdi su ilavesini yapıyoruz. Yine naneleri kendi saksımdan topladım. Mis gibi kokan naneler. Evet, konsantre olanın rengine bakın. Suyla açtığımızın rengine bakın. Zaten arada fark belli oluyor. Evet arkadaşlar, bende kalın. Lütfen abone olun, yorum yapın ve like atın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.